Merhabalar arkadaşlar, ben Kerem Usta. Bu bir oda içi şap atım videosudur. Evet, Marazlar şap. Marazlar şap. Mutlu Usta tesviyeci, öyle mi? Senin adın ne? Serdar. Bizim Erdoğan'ın yeğenisin ha? Sıvacı Erdoğan ustamız var bir tane arkadaşlar.
O yaptı değil mi abi buraları?
Evet. Hop, yılan geldi. Hop, o ne la? Ne yaptı, osurdu mu, ne yaptı o la? Şap nasıl atılır onu izliyorsunuz. Bu bir şap makinesi. İçerine kumu, çimentoyu, suyu dolduruyor arkadaşlarımız. Görüyorlar, makine karıştırıp yukarıya pompalıyor. Kompresörle, hortum vasıtasıyla devam. Ustam kolay gelsin. İsmin ne?
Sağ ol abi. Resul.
Resul. Resul Usta, buna her seferde ne kadar kum atıyorsun?
3 el arabası kum atıyoruz abi.
Su,
Bir kovada su atıyoruz.
çimento.
Yarım torbada çimento atıyoruz.
Her seferinde yarım torba çimento, bir kova su, 3 el arabası kum.
Evet. Evet.
Onu makine karıştırıp yukarıya atıyor.
Evet abi.
Peki Resul Ustam, teşekkür ediyoruz sana.
Sağ olsun abi.
Marazlar İnşaat.
Evet abi. Marazlar.
Teşekkürler, sağ olasın. Çok sağ ol. Şu anda makine pompalıyor. Karıştırılan şapı yukarıya. Hortum o yüzden hareket ediyor arkadaşlar. Kumun atılışı, çimentonun katılışı, karıştırılması.
Sıra suda. Ve soğan suda karıştırıldı içine. Hop. Etraf temizlendi. Kapak kapatıldı. Ver gazı. Evet, tamam. Arkadaşlar fazla sıkıcı olmadan kısaca bir şapın atılışı, makinenin kullanılışı videosu izlediniz. Daha çok ayrıntı, daha çok bilgi başka videolarda inşallah. Takibe devam edin. Videolarımın yararlı olduğunu düşünüyorsanız siz de abone olup paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.